Götür sekin koy lan. Koy lan.
Çekiyor oğlum. Aba bana İngiltere'de kız kurtmuş kalmış kara.
Yaklaş şöyle gel biraz.
Tamam.
Ama yok bir çekme oğlum ya. Şey koyacağım lan. Sipariş adresini.
Spicy çıktı lan.
Tamam tamam çekeriz.
Sipariş adresi koyacağım. Çünkü sana kasa yok. Başka ancak bu kadar mı getirdin kasayı?
Aha lan aha aha aha.
Götür şuraya git.
Al lan. Pantolonları yenerim stres gibi.
Allah belanı versin.
Vallahi gözümün önünde bir de amında çabut varmış diye.
Yalan söyleyeceğim abi.
Oğlandan tutup kopağı ben suçuyorum amına koyayım. Bak. Bu uğraş deli sikir derler gibi yoğurdu böyle daha ki. Kim de öyle değilse.
Tepsi. Buna pişmedim ha. Aklını ona dökmeyecek ha. Yavru sen de seni.
Bıçağı getir lan. Bak orada ya lan. Tatlı lan.
Hı hı. Niye oğlum niye bekliyorsunuz lan? Sana küçük. Olsun götürsün amına koyayım var ya.